Ne kadar çok ürün var. Ve bu harika. Onların yardımıyla çok lezzetli bir makarna yapabilirsiniz. Tamam, denemeye değer. Nereden başlasam acaba? Sanırım spagetti alacağım. Bence onları suya koymam gerekiyor. İşte böyle, gayet iyiyim. Ama girmiyorlar. Kaşıkla doldurmaya çalışacağım. Aa, buldum. Başka bir yaklaşıma ihtiyacım var. Sadece onları alıp ikiye böleceğim. Zavallı Jane, sen ne kadar beceriksizsin. Sana daha fazla dikkat etmeliydim. Tamam, spagetti alıyorsun, sıcak suya koyuyorsun ve bekliyorsun. Sonra da tencereye tamamen dağılacaklar kendim. Büyük anne, böyle öğretmenize gerek yok. Profesyonellerden örnek almaları gerekiyor. Ev yapımı erişte yapacağım. Dükkandan çok daha lezzetli. Bunun için en kaliteli un, yumurta ve biraz tuza ihtiyacım olacak. İyice yoğuruyorum ve hamur hazır. Onu siyah boyamak istiyorum. Bunun için mürekkep bağız mürekkebi kullanıyorum. Tamamen güvenilirler. Sadece birkaç damla gerekiyor. Ve şimdi ellerini kirletmemek için eldivenle hamuru karıştırdım ve biraz durmalılar. Bu yemeği hazırlamak için yeterli zamanın olduğunu hiç sanmıyorum. Her şey hazır. Hamuru yuvarlamanın zamanı geldi. Bu en zor iş ama ben hallederim. Şimdi özel bıçak alıp hamuru keseceğim. Ne kadar yumuşak olduğuna baksanıza, eminim yemeğin çok lezzetli olacak. Hamuru unla serpiyorum. Hepsi bu. Kaynatabilirsin. Kaynar suya atıyorum ve çeviriyorum. İşte böyle. Bir tabağa koyabiliriz. Şimdi ben de hazırlayacağım bir sos. Bence en iyi deniz ürünleri makarna ile birleştirmelidir. Sadece küçük ahtapot koyacağım. Biraz garip görünüyor. Yüksek mutfaktan hiçbir şey anlamıyorsunuz. Sosu da ekleyelim. Hepsi bu. Bobby, makarnayı deneyebilirsin. Sanırım benim torunum ketçapı daha çok seviyor. Jane, ne yapıyorsun? Spagettiyi tavadan çıkarmaya çalışıyorum. Bu hiç makarna gibi görünmüyor. Daha çok makarna güvecim oldu. Bence bunu alsak iyi olur. Aa, acilen başka bir şey buldum. Biliyorum, hazır Çin noodle'ını aldım. Bobby onu hep seviyor. Açacağım, baharat ekleyeceğim ve su dökeceğim. İşte bu. Bu acı nasıl görünüyor? Bence hiç fena değil. Vay canına, ne kadar çok yemek var. Gözlerim dağılıyor. Nereden başlayacağımı bilmiyorum. Aa, işte bu. Bundan nefret ediyorum. Ahtapotlar beni korkutuyor.
Ama ketçaplı makarnayı seviyorum. Bu sosu seviyorum. Evet, parmaklarını yersin. Çin noodle'ı hoş bir sürpriz. Onu hep seviyordum. Peki ne seçsem? Aa, çok acı. Birisi çok fazla biber koymuş. Neden? Harika. Ben sevdim acı şeyi. Sorunum ne istiyor bu kez? İşte bu. Bana cips hazırlayın. Nasıl istersen bebeğim. Ya patatesle ne yapacağımı bilmiyorum. Endişelenme. Öncelikle temizlemelisin böyle. Sonra da mümkün olduğunca ince kesiyorsunuz. Tavaya daha fazla yağ döküyoruz ve lezzetli çıtır çıtır bir şey olacak. Sobayı tam güce açıyoruz ve patatesleri tavaya gönderiyoruz. Zor bir şey yok gibi görünüyor. Teşekkürler büyükanne. Ben de deneyeceğim. Patatesi alıp soyuyorum. Sanırım yanlış bir şey yapıyorum. Garip, neden bu kadar küçük bir parça kaldı? Parçalara ayırdım. Harika. Şimdi yağı tavaya döküyorum. Ve açıyorum. Ve hepsini oraya gönderiyorum. Hayır Jane, bunu yapma. Ay, ne kadar sıcak. Yandım. İyice bir yavaşça koymalıydın. Acele et, kapat onu. Senlik değil yemek yapmak. Ya hadi ama büyük anne, iyi olacak. Jane, senin yüzünden dikkatim dağıldı. Ve neredeyse yemeği unutuyordum. Yine de özel bir şey yapacağım. Benim cipslerim sizinki gibi patateslerden olmayacak. Hep ekmeklerden olacak. Bu sayede daha da gevrek ve çıtır çıtır olacaklar. Şimdi onları yağa gönderiyorum. Ne kadar tıslamalarına bakın. Tam gereken hepsi bu. Bunu çıkarabiliriz. Gerçekten nachos gibi görünüyor. Sadece baharatlar yeterli değil ama bunu düzelteceğim. Önce yemeği güzel servis etmeniz gerekiyor. Kızarmış parçaları siyah bir tabağa koyuyorum ve baharat yerine peynir alacağım. Böyle daha da lezzetli olacak. Ne kadar güzel görünüyor. Denemiyorum ve denemek için sabırlı oluyorum. Dekorasyon için de biraz sebze ekleyeceğim. Hepsi bu. Ah, evet, neredeyse unutuyordum. Hala biraz limon suyuna ihtiyacımız var. Tadı güzel olacak. Bak ne kadar mükemmel oldu. Onları tabağa koyalım. Vay canına, büyümeyi ben de istiyorum. Ama patateslerim pek iyi görünmüyor. Yine her şeyi atmak zorunda mıyım? Durun, bir şey buldum. Baharatlı bir şey eklemeliyim. Kusurları gizliyor. Patatesleri kaseye koyacağım ve iyice üzerine serpeceğim. Çok iyi görünüyor. Bu eğlenceliydi. Böyle tabağa koyabilirim. Fena değil. Hepiniz çok şey yaptınız görüyorum. Afiyet olsun Bobby, çabuk dene.
Tamam, bununla başlayacağım. Iy, ne kadar baharat var, sevmedim. Patatesler çok hoş görünüyor.
Okay.
Vay canına, nachos. Harika. Vay be, kesinlikle içinde peynirli sos var ama onu sevmiyorum. Ortadaki kazanıyor. Ah, teşekkürler oğlum, torunum. Bunlar gerçek kekler. Doğru Jane, bunlar bana pasta yapmak için kullanın. Harika, şimdi başlamak istiyorum. Eminim ki öyle, çünkü siz tatlıları çok seviyorsunuz. Bu yüzden büyük anne her türlü tatlıyı mükemmel bir şekilde pişiriyor. Beyaz bisküvi en iyi kremalı kremayla güzel oluyor. Gördüğünüz gibi yemeğim zaten lezzetli görünüyor. Ve işin ana kısmı yapıldı. Ve şimdi süslüyoruz çikolatalarla böyle. Bobby onlara bayılır. Başka ne ekleyeceğim? Aa, buldum. Şu güzel şekerler mükemmel görünüyor. Daha iyi bir şey hiç kimse düşünemez. Skittles şeklinde parlak aksanlar yapacağım. Hepsi bu çok güzel. Bu mucize değil mi? Ev yapımı hamur işleri için fena değil ama benim tatlımla kıyaslanamaz. Fransa'nın en iyi pastanelerinde gördüm bunu. Eminim çok güzel olacak. Tüm bunlar mutfakta yıllarca çalıştığım için. Onu ortadan kesiyorum ve krema ekliyorum. Böyle inanılmaz görünüyor ama bu son değil. İnanın onu sonuna kadar çok güzel yapacağım. Şimdi ikinci parçasını üzerine koyuyorum ve kesiyorum ortadan. Sonra da onu çeviriyorum. Daha neye benziyor? Şimdi renkleri ekleyeceğim ve her şeyi anlayacaksınız. İşte mor, mavi. Evet, bu gerçek bir gökkuşağı. Gördüğünüz gibi tüm işi boşuna yapmadım. Bana biraz daha zaman verin ve şaşıracaksınız. Emma, her zamanki gibi saçma sapan şeyler uydurdun. İtiraf edin, sadece kıskanıyorsunuz çünkü bunu kendiniz düşünemediniz. Bakın ne kadar güzel oluyor. Gerçek bir manzara. Ya haklısınız. Ben baktım ve kendi pastamı unutmuşum. Onu çabucak bitirmeliyim. Berbat görünüyor. Nasıl düzeltsem? Sanırım buldum. Denemeye değer çünkü daha kötüsü zaten olamaz. Anlamıyorum. Neden bu şeyi yukarıdan koydun? Bu bir sır. Yakında her şeyi göreceksiniz. Nasıl oldu? Çok güzel oldu mu? Vay canına, hiç beklenmedik. Umarım Bobby sever şunu. Hadi torunum, her şey hazır. Evet, kendini tatlıyla şımartma zamanı.
Vay canına, ne kadar tatlı var. Vay be, gerçek bir gökkuşağı, tadı inanılmaz. Harikayım, aferin sana. Ve bu pastada da çok fazla çikolata var. Ayrıca lezzetli. Büyük anne harika. Kalan son pasta var. Kocaman buzlu buzdağına benziyor. Ama çok fazla krema var ve Emma kazandı. Evet. Son turun zamanı geldi. Ben marshmallowlu kakao istiyorum. Bence bir içki hazırlamak çok kolay. Bu benim işim. Büyük anneden daha güzel hiç kimse bunu yapamaz. Bana süt gerekiyor ve tabii ki kakao tozu. Tam gereken bu. Tadı mümkün olduğunca çikolatalı hale olsun diye fazladan çikolata ekliyorum. Şimdi böyle çırpıyoruz. Bence daha fazla çikolata gerekiyor. Ay ya, onu kırıyorum böyle ve oraya ekliyorum. Büyük anne harika görünüyor. Sana söylemiştim, kakao da benim için kimse yok. Onu en sevdiğim bardağa dökeceğim ve her şey hazır. Erken seviniyorsunuz büyük anne. Benim kakaomu hiç tatmamışsınız. Aksi takdirde böyle konuşmazsınız. Bakın nasıl görünüyor ve süt falan yok. Hepsi sadece krema. Böyle çırpmam gerekecek ve güzelce yumuşacık bir şey olacak. Şimdi üstüne koyacağım bunu. Neredeyse unutuyordum. Marshmallow ve üstüne biraz çikolatalı sos. Tamam, itiraf etmeliyim ki etkileyici bir şey. İnanın bana, kakao ben de pişirebilirim. Sanırım eksik bir şey var. Tabii ya, krem şanti. Daha fazlasını eklemeliyiz. Bobby kesinlikle buna bayılacak. Ya Oreo da alırsak? Bence ağzınızda çatar çıtır olması çok güzel olur. Biraz şeker de ekleyelim. Waffle tüpleri de çikolata şurubu ve güzel olsun için pasta süsü. Şimdi kesinlikle hazır. Yemeğini ye Bobby. Fena değil. Beni mutlu etmeye devam ediyorsunuz. Vay canına, ne kadar tatlı şey var. İçebilirim, yiyebilirim. Çok lezzetli, mükemmel. Ama bunu da büyük annem yaptı. Çok güzel bardağım var. Kusura bakma ama çok da güzel olmadı. Bir şeyler istiyorum. Sanırım bu olur. Vay canına, gerçekten çok iyi. Ama yine de ilki en çok sevdim. Hadi büyük anne, oyun oynamayı bırak. İlk turda benim için kola tadında jöle hazırlamanızı istiyorum. Tamam, bu kolaydır. Yaparız bir jöle. Jöle mi? Daha önce hiç böyle bir şey yapmamıştım. Nereden başlayacağıma dair bir fikrim var. Öncelikle tabii bir kol almamız gerekiyor. Bunu ne kadar muhteşem yaparsam o kadar havalı olur. Aa, neredeyse mükemmel. Neyse, bunu ne içelim? Jill, silsen iyi olur. Bu çok kaba. Teşekkürler büyükanne. Öncelikle kola şişesini biraz boşaltmam gerekiyor. Bunu en keyifli şekilde yapacağım. Ah, ve şimdi benim özel geğirme.
Vay canına, bu ne böyle? Kendisi de kabalık hakkında bir şeyler diyordu. Tamam, kolay biraz şeker eklememiz gerekiyor. Öylece daha lezzetli ve daha güzel olacak. Sonra aynı şeye mısır şurubu dökeceğim. Onun sayesinde kolam yakında jöleye dönüşecek. Ve geriye kalan tek şey onu iyice sallamak. Oh, pardon. Tamam, kapattık, sallıyoruz, çalkaladık. Aa, bir şeyler olmuş, çok yapışmış elime. Onu zorla koparmamız gerekecek. Yoksa Vicky şaheserimi nasıl deneyecek? Hadi ama hadi, çok az kaldı. Ay, işe yaradı. Pekala, jöle neredeyse hazır. Sadece onu biraz soğutmak kaldı. Böylece tadı daha da jöle benzeri ve lezzetli olur. Tamam, soğutuyoruz. Hazır.
Oh no!
Her nasılsa her şey çok zor. En iyi jöle sadece buza koyulmuş sıradan baldır. Bu harika fikir değil mi? Aynen, tamamen saçmalık. Size gerçek jöleyi nasıl yapacağınızı göstereceğim. Öncelikle kola bir tavaya dökülmelidir. Bundan sonra bu kola içine halka şeklinde jelibon atacağım. Ve eriyecekler ve gelecekteki şaheserim daha da lezzetli halde olacak. Son madde gizli. Jöleye parlak bir renk katacak. Şimdi ortaya çıkan karışım bir tavada pişirilmeli ve iyice karıştırılmalı. Sonra jöle hazır olduğunda onu bir şişeye dökebilirsiniz. İşte böyle. Ve son adım jöleyi soğutmaktır. Bununla kimse sıvı nitrojenin başa çıktığı gibi başa çıkamaz. Şişeyi doldurmak gerekiyor. Sonra birkaç saniye beklemek gerekiyor. Çocuklar dikkatli olun. Yetişkinler olmadan nitrojene yaklaşmayın. İşte bu hazır. Hadi tadabilirsin. Nereden başlayacağımı bilmiyorum. Her şey çok lezzetli görünüyor. Belki de ilk önce büyük anneminki olmalı. Sade bala çok benziyor. Şimdi Şef Anne'nin sırası. Tabii güzel görünüyor ama jöle neden bu kadar parlıyor? Genellikle yenilebilir şeyler bu kadar parlamamalı. Neyse, şimdi Jill'in yemeğini kaldı. Çok lezzetli. Sanırım kimsenin sorusu kalmadı. Jill kazandı. Biliyordum, bu kadar çok uğraşmam boşuma değildi. Ah, bu da ne böyle? Bu waffle.
Ve benim için waffle yapmanız gerekiyor. Tamamdır. Yaparız. Waffle mı? Ama nasıl yapacağım? Aa, waffle benim özel yemeğim. Bu turda torunum için güzel bir şey yapacağım. İşte yumurtaları kırdık, kaseye ekledik. Tamamdır. Un, tereyağı. Peki şekersiz ve sütsüz yapamayız. Ay, leziz sütmüş, inanılmaz bir şey. Ay, tamam, hamur neredeyse hazır. Şimdi karıştıralım. Aa, bu hiç etkileyici değil. Makine bununla daha hızlı başa çıkacak. Ya nasıl olur böyle, hızlanmam gerekiyor. En iyi waffle ben yapacağım. Can, üzgünüm ama iki çırpma teliyle daha hızlı olacak. Bir şeyden şüpheleniyorum. Bence ben yine de daha hızlıyım. İşte hazır. Hamuru sadece küçük parçalara bölmek gerekiyor. Ve özel gıda boyasıyla boyanması gerekiyor. İşte bunlar. Hadi hepsini boyayalım. Hazır. Şimdi waffle'ları pişirebiliriz. Renkli hamurlar, renkli waffle'lar yapabilirim. Bakın ne kadar güzel. Ben de lezzetli bir şeyler istedim. Vay canına, çok güzelmiş. Hepsini yiyeceğim. Tamamdır. Hala büyük şef Annie ile rekabet edebileceğinizi mi düşünüyorsunuz? Her neyse, hiç de öyle değil. Gökkuşağı waffle'ım hazır. Şimdi onu güzelce sunmamız gerekiyor. Neden bunu siyah bir tabakta yapmıyorsunuz? Ve tabii ki krema ekliyoruz. Böylece bulutlara benzeyecek. Ve birazcık daha rengarenk pasta süsü gerekiyor.
Okay.
İşte baksanıza, müthiş olmuş. Torunum en çok benim büyük annesinin waffle'larını sevecek, biliyorum. Ama onlar da hazır. Onların üzerine dondurma ekleyeceğim. Ve tabii ki meyveler de süsleyeceğim. Böyle güzel, güneşli, parlak waffle'lar oldu. Tamamdır. Birazcık şurup da ekledik. Ah, ne yapıyorsun Jill? Waffle nerede? Sakin olun, her şey kontrolüm altında. Şimdi fazladan waffle olacak. Yoksa değil mi? Tamam, sanırım bir şey buldum. Ama bu gerekmiyor. Aa, bu nereden geldi? Tatlı. Ama şimdi senin yerin değil. Bakalım bu ne? Aa, noodle, harika. Bu hızlı yapılan noodle yeni waffle'larım olacak. Bakın işte açıcı bir noodle waffle olacak. Hayır, bu kesinlikle iyi bir şey değil. Bunu Vicky'ye soralım. İşte bu. Aa, bu da ne böyle? Bu ne, noodle waffle mı? Daha önce hiç böyle bir şey görmemiştim. Umarım tadı lezzetli olur ve beni şaşırtır.
Ay, iğrenç. Hayatımda daha kötü bir şey denemedim. Bakalım büyükannem ne yapmış bana? Aa, en sevdiğim waffle'lar gibi görünüyor. Evet, mükemmel bir şey. Teşekkürler büyükanne. İnanılmaz derecede lezzetli. Vay be, bu şef en gerçek bir sanat eseri yapmış. Ayrıca çok lezzetli. Bravo. Aa, belki de bu sefer kimse büyükannenin waffle'larıyla kıyaslanamaz. Onları çocukluğumdan beri seviyorum. Evet, yaşasın, biliyordum. Bu sefer ne yapacağız? Bu sefer donat istiyorum. Umarım beni onlarla şaşırtabilirsiniz. Tamamdır. Ben de yaparım lezzetli bir şey. Lezzetli mi? <laughs> Aynen. Bu arada Nutella çok lezzetli. Aa, başladık mı? Pardon. Çikolatayı sildik ve başlıyoruz. Ama şimdi Oreo'yu kullanacağım ve içindeki kurabiyeleri paramparça edeceğim. Çünkü kırıntı şeklinde gerekiyorlar. Tadam, hazır. İşte şu kırıntıları ve Nutella'yı karıştıracağım. Ve pişirmenin en sevdiğim kısmı her şeyi ellerinle karıştırmak. Tadına bakalım. Nefis. Sadece ortaya çıkan çikolata karışımını donat yapmak için kullanacağım. Bu arada böyle özel makinem var. Ay nerede o? Ay işte donat karışımı geliyor. Teşekkürler şef. Onu kalıptan dolduruyorum ve bekliyorum. Ah, ne kadar yavaşsınız. İşte benim mini donatlarım hazır. Bakın ne kadar güzel. Şimdi onların ikiye bölünmeleri gerekiyor. Çünkü içine lezzetli şurup ekleyeceğim. Tamamdır, ekliyoruz. Neredeyse hazır. Şimdi donatlarımı yukarıdan, üzerinden süsleyeceğim. Sıvı marshmallow'ya ihtiyacım var. İşte tamamdır. Bunun için onu bir torbaya koyacağım. Ve böyle üzerini delikten dolduracağım. Çok kolay ve lezzetli. Ve son adım kaldı. Pasta süsü. Onsuz donatlar donat olmaz. Bakın müthiş olmuş. Ay daha neler? Ben de iyi bir şey yapacağım. Bakalım benimkilerden neredeyse hazır. Biraz sıcak ama neyse şimdi pudra şekeri üzerine serpiştireceğim. Ah!
Jill, özür dilerim. Neyse sorun değil büyük anne. İşte her şey hazır. Bu donatlar gerçekten lezzetliler. Aa, ben de denemek isterim. Bu senin için değil, kardeşin için. Of tamamdır. Bakalım ben ne yapacağım? Aa, neler oluyor? Büyük anne ne yaptın? Burada tehlikeli şeyler yapamazsın. <laughs> Tamamdır. Bakın ne kadar güzel düşünmüşüm. Şimdi donatları Nutella'ya batırdım. Ve tabii ki kendim de deneyeceğim biraz. Tamamdır. Hadi Vicky seç bakalım. Aa, Şef Anne'nin ne kadar güzel donatları var. Onları ilk deneyeceğim. Mükemmeller. Çok inanılmaz bir şey. Aa, şimdi ne yapsam? Büyük annemin donatları. Bakalım. Lezzetli ama çok sade. Ben daha fazlasını bekliyordum. Jenny, umarım gerçekten iyi yapmışsın. Vay canına, çikolata hoşuma gitti. Ama yine de Şef Anne'nin donatları çok lezzetliydi. O zafer alıyor. Ve şimdi birileri yeteneklerimi bir kez daha takdir etti.